Ne yapacaksın Deniz?
Şimdi garaj yapacağız.
Arabalara garaj mı yapacağız?
Evet.
Hadi yapalım bebeğim.
Hadi. Garaj yapıp patlayan
Koy şuralara, koyarak başla. Yardım edeyim mi sana?
Evet.
O benim bebeğim.
Ha, tamam, ondan var.
Al sen de. Bak şöyle. Yanına koy.
Onun yanında bana bak var.
Ne renk o Deniz?
Bu sesi.
Yeşil.
Bu mavi.
Sarı.
Sarı.
Evet. <laughs>
Bunu böyle.
Şuraya koy bebeğim. Koy şuradan başla koy aşkım.
Şimdi
Aferin sana. Şimdi diğerini al.
güzel de.
Güzel mi?
Pişi bu.
Bir sürü var.
Evet.
Bak şimdi arabalara garaj yapacağız değil mi aşkım?
Evet.
Onların da evi olacak değil mi?
Evet. Pişi.
Bir sürü.
Yerden patlayacak.
Koy yanına koy.
Yerden patlayacak. Yes.
Ne renk onlar Deniz?
Bu yeşil.
Yeşil, sarı, yine yeşil.
Sarı. Yeşil.
O ne renk aşkım? Sarı.
Sarı.
Diğeri ne renk? Mavi.
Mavi.
Aferin sana. Hadi diğerlerini de dizelim gel.
Evet. Hani ben onda şundan par.
Başla ondan. Koy hadi.
Adını pis.
Bir sürü renk var orada bak.
Evet.
Küçük arabalara garaj yapalım değil mi? Onların da evi olsun.
Biraz ondan.
Tamam bunu bitirelim sonra onu getirelim tamam?
Evet.
Olur hadi.
Mavi tatlı.
O kırmızı renk. Ne renk o?
Bu kırmızı renk.
Kırmızı renk.
Bu.
Aferin sana bak ne güzel oldu gördün.
Onu ona koy.
Onu da oraya koy. Hadi bitirelim mi beraber?
Bunu ana ona.
Al sen. Koy onu da bebeğim.
Ana ona. Ona koy.
Koy aşkım.
Ver Bu düştü.
Düştü düştü o. Benim bir tane.
Aa düştü.
<laughs> Güzel mi? Güzel oldu değil mi? Şunu da koy aşkım. Koy şunu da bebeğim. Aferin bak.
Evet, garajımız bitti.
Evet anne.
Bitti değil mi aşkım?
Evet.
Küçük arabalar dizeceğiz. Hadi diz.
Tamam bak seni.
Aferin sana. Teşekkür ederim. Pembe araba benim. Sen dur şurada. Getir onu da. Aferin sana.
Bak.
Koy onu bebeğim.
Bu tatlı.
Aferin bir tanem. Getir onu da. Ne renk o Deniz? Rengi ne renk onun aşkım? Ne renk bebeğim?
Sarı.
Aferin sana.
Ama baba, bu baba temizle.
Sarı. Bırak gitsin kendi.
Ama ya yap.
Bir daha yap. Bir daha yap bebeğim.
Ya bu.
Yap bir daha kendi gitsin.
Olmuyor.
Neyse boş ver. Diğerini yap.
Benim babam çıktı.
O ne renk?
Bu.
Mavi.
Vermiş.
Evet.
Ben şimdi gidiyor.
Bak o kendi gidiyor. Hadi yap kendi gitsin.
Yapar.
Aferin bak kendi gitti gördün mü?
Baba.
Tamam elinle koysan onu. Hepsini diz garajına.
Ne gidelim biri.
Çekilin yoldan. Deniz geliyor. Değil mi bebeğim?
Bir tane şimdi.
Onu da koyduk. Şimdi diğerlerini de koy.
Bu baba sarı. İkinciden tatlı. Bu bunu atarsa bu bunu atar. Anne sizi de tatlı.
İkisini birden mi?
Evet. Bir de tatlı.
Koy bir tanem. Koy bebeğim.
Bu kadar var bu.
O kırmızı araba. Evet.
Bu kadar var.
O da mavi araba.
Ona bu bunu da kadar. İkisinden tatlı. Orada bırakacağız.
Bitti mi? Var mı daha?
Var. Bu da şimdi bir yavaş yeter.
Şimdi büyük arabalar mı dizeceksin?
Evet.
Sığar mı onlar oraya?
Bir saniye. Sonra kadar. Anda şimdi
İki tane kırmızı araba var onda bak. İkisini beraber getir tamam mı?
bu takım
O büyüğü sığmaz ki oraya bebeğim.
bu bak
Şuraya koy istersen Deniz. Koy şuraya. Şurada dursun.
bu kısa
Sığar mı?
O onların başında dursun, tamam mı?
Bunlar motoru onu satacak. Bunlar. Şimdi öbür polis amca koy.
Polis amca. Polis amcayı da diğerinin yanına koy.
Garaj kapıda.
Hepsi sığdı, gördün mü?
Aşağıda kal.
Ay Deniz, çok güzel oldu bebeğim. <laughs> Bitti mi?
Bitti.
Arabaları güzelce dizdik, değil mi aşkım?
Evet.
Küçük araba, büyük araba, polis araba.
Evet.
Küçük arabaları şimdi kaydıraktan kaydıracağım bebeğim.
Evet. Hadi kaydırayım.
Hangisini ilk önce yapacaksın? İkisi de aynı bak, değil mi?
Evet.
Hadi kaydıraktan kaydır. Kaydıran altına da yastıklar koyduk. <laughs> Güzel oldu değil mi?
Baba yaptı.
Hii, tam isabet, gördün mü Deniz?
Ama baba, baba burada durdu baba. İçine
İçine mi girdi?
Evet. Şimdi bunu tekrar koyalım.
Tekrar koy.
Şimdi
Şimdi hangisini kaydıracaksın bebeğim?
Şimdi önde kal.
Onu mu? Ne renk o?
Bu çift. Bu
Ne renk o bebeğim? Turuncu.
Kırmızı.
Evet.
Hadi kaydır bunu.
Hadi kaydır onu. Bak o da gitti içine, gördün mü? Balonların içinde kayboldu. Buldun mu?
Buldum onu. Onu bile. Şimdi hangi kalkıyor?
Hangisi? Şu pembe olanı yapsana.
Tamam.
Benim arabamı. O benim değil mi? <laughs>
Bu kokuyu tuttu. Annem çıktı ya bak. Ama ben ondan attım. Çıktı. Emine.
Bak.
Onda kaldı.
Kalsın orada. Şimdi ne renk araba alacaksın bebeğim?
Şunu ayak.
Mavi.
Evet.
Kaydır hadi onu. O da gitti. Bak ters döndü, gördün?
Evet. Şimdi çek. İkisinden.
Hii, iki tane birden mi? Üç, dört mü? Kaç tane oldu onlar?
Baba kimse.
Diğeri uçtu Deniz. <laughs> Diğeri de uçtu.
Ama bu ciddi ya.
O en küçük araba değil mi?
Evet.
Kaydır onu da bebeğim hadi. Uçtu yine.
Ama baba, bu taşlandı, baba
Ters mi döndü?
Bunu tekrar dene.
Tekrar dene. Düştü mü içine?
Düştü.
Bakayım.
Ters.
Tamam, orada gördüm. Bak orada kırmızı.
Anne sen
Bak çoğu ters dönmüş, gördün.
Anne sen yanına da.
Benim araba.
Bir buçuk. Eski tamam. Muntatan tası kok anne.
Evet aşkım, o kırılmış değil mi? Onu atalım, yenisini alalım değil mi?
Evet. Ben şimdi gel. Baba bunda kaldı.
Gitmiyor, gitmek istemiyor Deniz.
Evet.
O seni sevdi. <laughs> Değil mi?
Evet. Bakalım ben.
Deniz şöyle bir şey yap bebeğim. Arabaları diz, hepsini binler gönder.
Öyle.
Olur mu? Diz şuraya arabaları.
Ama Düşer.
Diz. Düşmezler. Şu azıcık şu ortada koy. Ay Deniz, biri düştü Deniz.
Aa,
Durmuyor bu Deniz. Düştü o da.
Bir
Bak arabaların hepsi burada.
Anne kırmızı.
Koy yanına bebeğim, şunu koy.
Anne şimdi onu.
Koy onu da. Şimdi hepsini birden. Aferin. Bak o kaldı yine. O istemiyor gitmek Deniz.
Evet.
O garajı çok sevdi.
Anne bak baba.
Tek başına duruyor orada bak.
Ama baba uçtu bile.
Uçtu o.
Şimdi.
Şimdi sarı araba.
Sarı.
<laughs>
Bu yolda
Kaldı o da ama istemiyor. Bak o da kaymak istemiyor. Şimdi
Şimdi polis
polis araba.
Şimdi onu tako.
Oo Deniz, o dışarıda kaldı.
Bu fazla bu yaş araba.
Yarış araba evet.
Evet. En
Kaydıracağım mı yine? Wow, düştü bak. <laughs> Diğerini de eline koydum. Şimdi en büyüğünü yapsana. Aa bak ister şu iki tane kırmızı araba var. Onları ikisini birden gönder.
Aa, demek ki bu araba.
O aynı değil ki.
Anne.
Tamam olsun, gönder bebeğim. Koy. Bunu şunları yanına koy. Şunu ortaya koy istersen. Şunu da şu diğer yanına.
Bak böyle.
Dur öyle değil. Bak onların gözleri var.
Gönder bebeğim.
Ama bu
Gördün mü? İkisi düştü, biri kaldı. <laughs>
Baba.
Aferin senin bebeğim benim. <laughs> Altına yastıklar koyduk ki dengede olsunlar diye bak. Ha şimdi gönder.
Baba, baba, baba seni tanıyor.
Oo, hepsi gitti, gördün mü?
Şimdi bak, bir bir kaldım. Vay. Ama bunun kakili güzel var. Böyle kakili. Ay, bu kakili güzel.
O onu çeksin değil mi?
Evet.
Hop. <laughs> Ters döndü. Yine olmadı. Onu yavaşça gönder. Hızlı gönderince dönüyor. Hop. <laughs> Bak, arabalar bitti ama bu araba gitmek istemiyor. Deniz hala garajda, ne yapacağız?
Evet. Onlar hazır artık.
Şimdi arabalar bitti. Hepsini kaydıraktan kaydırdık değil mi?
Evet.
Şimdi hepsini garaja düzelim. Hep bunlar dinlensin, uyusunlar değil mi aşkım?
Sonra da ne çekecek?
Sonra da yine yaparız değil mi?
Baba, baba,
O sığar mı oraya?
Sığdılar.
Sığdı bile.
Ama baba kaptan test.
Evet aşkım.
Ana bak bu ağacı.
Ne renk o bebeğim?
Bunun şekli var.
Kırılmış mı o?
Evet.
Tamam, onu sonra yenisini alırız he. Baba tamir eder. Sonra yenisini yine alırız, olur mu?
Evet. Buna, bunu.
Tamam, o onda dursun. Getir şu kutuyu buraya getir. Getir, sana yardım edeyim bebeğim. Deniz getir aşkım. Getir bir tane. Aferin, bak hepsi içinde. Bak şunun gözleri var. Koyalım şuraya. Bak şunu da şuraya koyalım. Bak yine aynısı, iki tane. Koydun mu? Bunun gözleri yok mu Deniz? Korkma aşkım. Tamam, bunu da buraya koyalım. Bak bu benim arabam Deniz. Pembe arabam, gördün?
Evet.
Uçuyor bir de bak. Uçuyor, uçuyor, uçuyor. <laughs> Gördün? Uçuyor, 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 uçuyor. Neyse şunu da şuraya koyalım. Ay dur şurada. Hadi bütün arabaları çıkar garajını dizelim aşkım. Onlar uyusunlar orada, tamam mı? Dinlensinler.
Hadi. Balonların içine arabaları bul. Nerede arabaların? Gözün kapatıp mı buluyor?
Evet. Biraz bana yardım.
Biraz sana yardım.
Aa.
Gözlerini kapat, ellerinle bul hadi bebeğim. <laughs>
Aa, kırmızı araba.
Kırmızı araba. Şimdi ne renk araba bulacağız?
Şimdi oradan araba bulayım.
Hadi bul.
Buldum bunu.
Aferin.
Baba, pasta bak.
Var içinde bak, içinde. Topların altında arabalar var. Buldun mu?
Abi sarı araba. Sarı araba.
Sarı araba.
Bak.
<laughs> Yine sarı araba.
Ben sarı araba. Pasta bak. Ne? Abi top.
O top gitti. Var mı yine arabalar? Hepsi bu mu?
Ya bunu çok.
Şu ters dönmüş arabalar var ya, onlar da şöyle sırayla güzelce diz. Onlar uyusun orada, dinlensinler, tamam mı bebeğim? Balonların içinde dinlenirler.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Koy güzelce bebeğim. Güzelce onları park yap.
Oh.
Bitti mi?
Bitti.
Evet, bitti değil mi aşkım? Şimdi bunlar burada güzelce dinlensin, uyusunlar.
Evet.
Değil mi? Ay ölürüm sana. Bay bay aşkım.